Allah Allah.
Çak abi.
Gel Ahmet, gölgede atsın.
Aynen gölgeden.
Yakından mı açacağız?
Buradan açacaksın ya, gel.
Vururum ben onu be ya.
Gölgede illa ki gölgede atmam lazım. Güneş geliyor.
Sen at bir ilk önce. Sekmez değil mi mermi? Sıkacağız mı abi direkt?
Nişan al ona göre bak. Nişan al. Şey yapma. Normal rahat at.
İyi değil mi öyle?
He, nişan al sadece. Yani ortadakine ben nişan aldım. Sen de sağdakine veya soldakine nişan al.
Soldakini aldım abi.
Fark etmez. He. Gel.
Tut.
Abo, ulan ne oldu oğlum?
Nişan al.
Ben ne anladım şu an.
Dur Serhat, bir ateş etme. Şişelere çekeyim şöyle.
Nişan al oğlum. Nişan al. He.
Tamam, şimdi ateş et.
Rahat. Gel Ahmet. Nişan al. Normal gene nişan al. Sakin.
Nişan aldım abi.
Tamam, ikisinin arasında tam ortala. Şişeyi tam ortala, öyle nişan al yani. Tamam mı?
Şişeyi tam ortadan açıyorum.
He, nişan aldığın şişeyi ortala. Yukarıdan aşağı ortala.
Amına koyayım.
Tamam bırak bırak.